Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Bugün sizlerle birlikte ikinci kez Beaulis'in tek marka makyaj videosunu çekeceğim. Tabii ki bir önceki videomla aynı ürünler olmayacak. Sadece concealer'ım ve fondötenim aynı olacak. Çünkü biliyorsunuz ki çok fazla cilt ürünlerinde geniş bir skalası yok bu markanın. O yüzden onları değiştirmeden diğer ürünleri değiştirerek tekrar bu videoyu çekmek istedim. Bu tarz uygun fiyatlı ve kaliteli ürünlerin videosu çokça isteniyor. O yüzden ben de çok fazla arayı uzatmadan ikincisini çekmek istedim. Umarım yine ürünlerden güzel bir performans alırız ve güzel bir makyajımız olur. Makyajıma geçmeden önce de videomu beğenirseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Şimdiden de teşekkür ediyorum. Alışveriş videomda ürünlerin hepsini gösterdim fakat hiçbir şekilde denemedim. O yüzden ben de merak ediyorum. Daha önce kesinlikle kullanmadığım ürünler. İlk olarak bir önceki videomda kaş pomadı kullanmıştım ama şimdi kaşlarımı doldurmak için bir kalemini kullanacağım Beaulis'in. Bu Feel It isimli kalemi ve 180 Light Brown renginde. Daha önce bunu kullandım. Bunu söyleyeyim. Evet, bunu uzun bir süre kullandım. Hele ki indirimlerde 4 lira, 4,5 lira gibi bir fiyatı var. Şöyle açıyorum. Bu ürünü daha önce kullandım ve beğenerek kullandım. Güzel bir kalem. Şöyle bir ucu var ve şöyle de bir rengi var. Şöyle hafifçe kaşlarımı doldurdum. Şöyle bir iki kaş telime veda ettim tabii ki. Öyle çok çok yumuşak bir uca sahip bir kalem değil. Ama hem renk olarak hem de doğallık olarak bence güzel. Ben beğeniyorum. Tabii ki biraz daha belki yumuşak hareketlerle uygulanabilir. Şimdi tabii ki göz makyajımdan başlayacağım. Onun için de yepyeni bir palet almıştım. Çok güzel renklere sahip. İndirimde 17 liraya bu paleti aldım. Renklerini görüyorsunuz. Çok çok güzel ve ben şu renge bayıldım ve şu da çok güzel görünüyor. Şu an çok kararsızım. Acaba nasıl bir şey yapsak? İlk önce gözüme uygulamadan önce birkaç rengini size göstermek istiyorum. Bakalım pigmentasyonları nasıl? Ay çok güzel ya. Gerçekten fiyat performans olarak bu BEAULIS markası bayağı iyi ya. Bakar mısınız? Gerçekten çok güzel. Çok beğendim. Şimdi bir de o merak ettiğim turuncuya bakmak istiyorum. Bu arada sanırım çok fazla tozlutan bir far paleti de değil. Ya kesinlikle çok güzel. Yine çok beğendim. Pigmentlere bakar mısınız? Yani çok başarılı değil mi? 17 liralık bir far paleti için bu renklerin bu kadar güzel olması bilmiyorum. Bana çok çok güzel geliyor. Çok mutlu oluyorum paramın değdiğine açıkçası. Şimdi bu paletin tek bir eksiği var bana göre. Baz olarak bir renginin olmaması. O yüzden ben bir önceki videomda baz olarak şöyle bir mini paletini kullanmıştım. Tek markadan çıkmamak adına bunu hemen aldım ve şu rengi baz olarak kullanacağım. Daha önce hiç bu tonlarda açıkçası bir makyaj yapmadım. O yüzden ben de yakışıp yakışmayacağını bilmiyorum ama denemek istiyorum çünkü çok hoşuma gitti renkler. İlk olarak şu mat turuncu tonundan alıp kriz bölgemi bir belirginleştireceğim. Daha sonra da parlak renge geçeceğim. Tabii fırçayla alınca pigmentasyon birazcık böyle dağılıyor gibi oluyor ama olsun, bu şekilde de güzel. Arttıra arttıra gidebiliriz. Yine bile güzel. Bakın ikincide ne kadar renk verdi. Gayet başarılı. Ve şu parlak turuncumuzu süreceğim ama sanırım bunu parmağımla uygulayacağım. Gerçekten farda en iyi performans parmakla alınıyor. O yüzden şöyle.
Vallahi pigmentlerine gerçekten bayıldım. Neredeyse böyle bir parmağınızı sürdüğünüzde direkt buraya renk geliyor ve çok güzel bence. Çok başarılı. Şöyle yine karıştırma fırçamı alıyorum. Tekrar bir renkleri birbirlerine geçireceğim. Şimdi biraz sıralama olarak garip bir adım olur mu bilmiyorum ama ilk önce cilt makyajımı yapmak istedim. Çünkü biraz kamerada kendimi böyle sivilceli görünce çok hoşuma gitmedi. O yüzden ilk önce cilt makyajımı yapacağım. Daha sonra eyeliner ve rimeli süreceğim. Cilt makyajımda dediğim gibi bir önceki videomda kullandığım ürünlerin aynısını kullanıyorum. O videoda yorumlarımı yapmıştım ama genel olarak iki ürün içinde gözlemlerim gerçekten olumluydu. O gün çünkü tüm gün yüzümde aynı makyajla dolaştım ve hiçbir şekilde bir kusma, renk değiştirme gibi bir görünümle karşılaşmadım. Sadece kapatıcıda birazcık çizgilere dolma olayı oldu ama o da çok böyle abartılı bir şey değildi. Kapatıcıda rengim 135 Light Beige. Bu arada biraz komik oldum böyle ama uzun süredir hem fondötenimi hem de kapatıcımı görkito süngerle kullanıyorum ve gerçekten herhalde bir iki haftadır falan kullanıyorum, yıkıyorum, ediyorum. Şu an biraz pis tabii ki ama çok başarılı bir sünger. Normalde süngerle makyaj yapma alışkanlığım yoktur ama gerçekten buna bayıldım. Fondötende de yine aynı rengi kullanıyorum. 135 Light Beige rengi ve fiyat performans olarak gerçekten başarılı bir fondöten. Şöyle süngerime sıkacağım. Evet, fondötenim de bu şekilde duruyor. Ben fondöteni beğendim. Daha önceki videomda da söylemiştim. İzlemeyenler için hızlı hızlı söylüyorum. Hem rengi güzel hem yağlı ciltler için uygun mat bitişli bir fondöten. Hem de güzel kapattığını düşünüyorum. Şimdi en son eyeliner ve rimelimi sürüp makyajımı bitireceğim. O yüzden tüm bu adımlardan önce bronzerımı kullanacağım. Bu da 192 Natural Bronze rengi. Bunu indirimde 11.75'e almıştım. Rengi şu şekilde. Güzel görünüyor. Bakalım, şöyle fırçamı alıyorum. Evet, ben bronzer'ı beğendim. Böyle bir fırçanızı sürer sürmez böyle aşırı pigmentli gelip de burada bir kahvelik oluşturmuyor. Çok böyle güzel doğal bir tonu var. Zaten evet, adı da Natural Bronze'du. Bu tam yine benim gibi ciltler için olan bir bronzer bence. Çünkü görüyorsunuz benim buralarda gözeneklerim bayağı büyük ve sivilcelerden kaynaklı da izlerim var. Onları çok böyle belli etmemek adına da içinde hiçbir şekilde bir sim, bir parıltı, hiçbir şey yok. Gayet mat, güzel bir bronzer. Ve allığıma geçiyorum. Allığı da yine aynı şekilde kendi cildime uygun olarak seçtim. Parıltılı bir allık istemedim. Çünkü dediğim gibi gözenekleri inanılmaz belli ediyor o minik simler. O yüzden Beaulis'in Touch It'ini tercih ettim. Bunun rengi de 291 Sunset rengi. Bu da gayet böyle doğal, hafif bir şeftali tonu aslında. Evet, bunun fiyatı da indirimde 9,5 liraydı. Şöyle allık fırçamı alıyorum. Tabii yine minicik tozutuyor ama önemli değil. Aa, çok güzel.
Ben allığı çok beğendim çünkü böyle hakikaten güneşte yanmışsınız gibi bir görüntü veren bir allık bence. Çok fazla pigmentli değil, böyle fırçanızı sürer sürmez böyle kalıp gibi kalmıyor. Böyle gayet güzel dağıtabiliyorsunuz. Bu da beğenildi. Ve artık son olarak kaçış yok. Eyeliner'a geçiyorum. Önceki videolarımı izlediyseniz biliyorsunuz eyeliner konusunda hiç hiç iddialı değilim. Zaten makyaj konusunda iddialı değilim. Sadece ilgim olduğu için, sevdiğim için yapıyorum. Ama eyeliner konusunda hiç hiç iddialı değilim. O yüzden çektiğim <laughs> eyeliner için şimdiden özür diliyorum. Keçe uçlu. Şöyle ucu var. Siyahlığı, kalıcılığı çok güzel. Bunu bir deneme fırsatım oldu. Akma yok, hiçbir şey yok ve 10 liraya böyle bir eyeliner yine çok güzel. Çok hoşuma gitti. Ay arkadaşlar, düşündüğüm başıma geldi. Çek çekebildiğini oldu gene. İkisi de birbirinden <laughs> acayip farklı ve kötü oldu ama şu göz makyajımı silmek istemiyorum. Rimeli sürünce biraz düzelir. Yapı olarak en azından görün istedim. Çok yaklaşmak istemiyorum çünkü diyeceksiniz ki bu nasıl bir eyeliner çekmek. Rimel olarak da bu sefer Maximize It'i tercih ettim. Bu da indirimde yine 15 lira olan bir rimel. Şöyle bir eyelinerımı gördükçe valla tansiyonlarım <laughs> düşüyor. Hemen şu rimelle kapatmak istiyorum. Şöyle bir fırçası olan bir rimel. Şöyle tombik bir fırçaya sahip. Ben bir önceki videomda Extended'i kullandım ve bunu çok uzun süredir kullanıyorum ve bittikçe alıyorum. Bunu çok beğendim ama bunu beğenmedim arkadaşlar. Mutlaka beğeneni olacaktır ama çok fazla tombik fırçası ve kullanımı bana çok rahat gelmedi. Uyguladığımda da hem göz kapağıma bayağı bir uyguladım yanlışlıkla hem de tel tel ayırdı. Bunda hiçbir sorun yok ama çok fazla bir hacim göremedim açıkçası. Extended'de böyle sürdüğünüzde bayağı o belirgin kirpik görüntüsü oluyordu. Şimdi bilmiyorum <laughs> eyelinerımı çok kötü çektiğim için mi olmadı diyeceğim ama aynada da çok fazla açıkçası beğenemedim. Ama bu tabii ki kişisel beklentiye göre değişebilir. Çünkü aynaya baktığımda da aslında kötü bir görüntü yok. Sadece daha doğal bir görüntü var. Ben biraz daha böyle rimelli, belirgin kirpikleri seviyorum. Bundaysa biraz daha böyle sanki böyle ipek kirpik takmışsınız da öyle bir görüntü var gibi. Şimdi en son adım olarak ruja geçiyorum. Turuncu bir göz makyajı yapma fikrim yoktu açıkçası. O yüzden çok fazla uyacak mı uymayacak mı bilmiyorum ama şöyle bir yine kalem ruj tercih ettim. Bir önceki videoda da kalem ruj tercih etmiştim ve yapısına bayılmıştım. O yüzden şimdi de 114 Meeting rengini aldım. Bu ruj da indirimde 15 lira. Şöyle bir yapısı var. Tekrar göstereyim. Ama zannediyorum ki benim şu an makyajıma hiç ama hiç uymayacak. Bakın şöyle bir rengi var. Çok güzel. Yapıları inanılmaz yumuşacık. Evet, rujun yapısı da gayet güzel, yumuşacık. Evet, makyajım bu şekilde oldu. Çok fazla göz ve dudak uyumunu yakalayamadım. Çünkü aslında böyle turuncu bir renk kullanmayı düşünmüyordum. Şu rengi çok beğenmiştim ve bununla giderim diye düşünüyordum ama birden videoda fikir değiştirdim. O yüzden pek dudağımla gözlerim uyumlu olmadı ama olsun, önemli değil. Önemli olan yapılarını görmek. Bu videoda sadece tercih etmeyeceğim tek bir ürün olacak. Muhtemelen bir daha almam. O da Maximize It Rimel. Beni buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu ettiniz. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.